İçin diyorum. Bugün ilk bölümde Kuika A I Türkiye Genel Müdürü Stefano Tito bizlerle beraberdi. Şimdi kısa bir haber gireceğiz. Haberimiz de TÜBİSAD'dan. TÜBİSAD Bilişim ve İletişim Sektörü Pazar verilerini açıkladı. iki bin yirmi üç yılında pazar otuz üç milyar dolara ulaştı. Detaylar haberimizde izleyelim.
TÜBİSAD Bilgi ve İletişim Teknolojileri Sektörü iki bin yirmi üç pazar verileri açıklandı. Açıklanan verilere göre sektörün pazar büyüklüğü iki bin yirmi üç yılında otuz üç milyar dolara ulaştı. Aynı verilerde iki bin on dokuz ila iki bin yirmi üç yılları arasında sektörün Türk lirası bazındaki yıllık ortalama büyümesi yüzde elli civarında açıklandı. Açıklanan verilerde bilgi teknolojileri son dört senede artan kura rağmen büyürken iletişim teknolojileri kurdan etkilenerek küçüldü. Bilgi ve iletişim teknolojileri sektörü ihracatı toplam ihracat içindeki payı ise elli yedi buçuk milyon lira olarak kaydedildi. Sektörün toplam ihracatı iki bin on dokuz ila iki bin yirmi üç yılları arasında dolar bazında yıllık ortalama yüzde yirmi bir büyüyerek iki nokta dört milyon dolara ulaştı. TÜBİSAD yönetim